Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Bugün havada gül köklendirme ile ilgili bir video paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Dalından köklendirme işlemini yapacağız ama dalı kesmeden yapacağız. Daha önce ben şunu yaptım arkadaşlar. Bu köklenmeye başlamış. Şimdi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir dal belirliyorum. Çok kalın da olmayacak seçtiğiniz dal. Şöyle hafif bir çizgi atıyorum. Burayı azıcık soyacağım. Normalde bu şekilde hafif soyarsanız daha hızlı bir şekilde köklenme oluyor. Şimdi bu kısmı hafif soyuyorum şöyle. Bu şekilde hafif soyuyoruz. Soyduktan sonra buraya toprak veya yosun sarabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunda yosun ve toprak karışımıyla yaptım. Bunu da şu an toprak ve kum karışımıyla yapacağım. Kum da çok iyi köklenmesini sağlıyor. Dere kumu kullanacaksınız ama denizdeki kumu değil, tuzlu kum olmaması gerekiyor. Dereden olan kumu kullanabilirsiniz ya da normal toprak kullanabilirsiniz. Sadece yosun da kullanabilirsiniz. Şöyle dere kumunu iyice nemlendirdim. Toprak kum karışımını iyice nemlendirdim. Çamur haline getirmeniz gerekiyor. İyice ıslak olması gerekiyor. Ve sonrasında da naylonu iyi sarmanız gerekiyor arkadaşlar. İyi sarmazsanız naylondan hava alırsa o zaman köklenme olmayacaktır. Hava almayacak şekilde olması gerekiyor. Sadece buna dikkat edin. Şöyle iyice kapatacağız. Ve bir iple iyice sıkıca bağlayacağız. Hava almayacak şekilde böyle sardım arkadaşlar. Şimdi şunu keseceğim. Bunun nasıl köklendiğini sizlere göstereceğim. Şöyle hemen buradan kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde tomurcuklar da var. Dal tutmuş. Şimdi nasıl köklendiğini göreceğiz. Bunlar daha önceden havada köklendirmiş olduğum güllerim arkadaşlar. Şöyle açayım göstereyim bakın. Buna yosunla köklendirme yapmıştım. Toprağın hava almaması için, nemini muhafaza etmesi için iyi sarmak gerekiyor. O yüzden biraz fazla sıkı sarmıştım. Artık fazla güneşte kaldığı için naylon yavaş yavaş çürümeye başlamış. Bizim burada hava çok sıcak ve güneşli olduğu için biraz yanmaya başlamış naylon. Ama bakın şöyle kökler oluşmuş.
Gördüğünüz gibi köklenmiş. Yaklaşık 2 ay kadar böyle durdu. Bu şekilde biraz toprak kurumaya başladığı için köklenme devam etmemiş. Yeteri kadar sıkı sarmadım demek ki. Bakın gördüğünüz gibi kökler oluşmuş ama toprak kurumaya başladığı için köklenme devam etmemiş. Tabii biraz nemli kalması gerekiyor ki, nemini muhafaza etmesi gerekiyor ki köklenme devam etsin. Ama bu şekilde de yine toprağa dikersem ve nemini muhafaza ederse çok daha hızlı bir şekilde tutacaktır. Normalde çok daha iyi köklenebilirdi ama toprak kuruyunca tabii köklenme devam etmiyor. Bu diğerini de açacağım şimdi. Bakalım bu köklenmiş mi? Bizim ağaçlar çok fazla güneşte olduğu için tabii biraz daha suya fazla ihtiyaç duyuyor. Ama bu biraz daha nemli kalmış bakın. Nemini muhafaza etmiş. Demek ki bunu daha iyi sarmışım. Bu daha iyi köklenmiş gördüğünüz gibi. Bakın bunda artık kökler böyle uzamaya başlamış. Çok az yosun ve toprak sarmıştım. Şöyle göstereyim bakın kökler yeteri kadar uzamış. Çok iyi bir şekilde tutmuş. Bunu artık direkt toprağa dikeceğim arkadaşlar. Saksıya da dikebilirsiniz bu şekilde. Toprağa da dikebilirsiniz. Havada köklendirme de yapabilirsiniz. Dalından çelikle köklendirme de yapabilirsiniz. Çelikle köklendirme yani dalını keserek saksıda çoğaltma ile ilgili de videolarım var kanalımda. Onları izleyerek yine onlardan da faydalanabilirsiniz. Ya da bu şekilde havada köklendirme yaparak bunu daha sonra bahçeye veya toprağa da dikebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.